Abi. Abi geldi.
Atilla Bey hoş geldiniz. Buyurun bir şey ikram edelim.
Tabii tabii çay, kahve.
Gerek yok. Fazla kalmayacağım. Şimdi Bahar Hanım'ın bu restorantı dahil güvenliği sendeydi.
Evet. Çok şükür bugüne kadar da
Bahar Hanım'ın bu güvenlik kamerası görüntülerine ihtiyacımız var. yirmi dört gün önce gece depo.
nasıl bir şey arıyoruz? Ee, özel bir şey mi?
Kartal'ın öldürdüğü adamın kamera görüntülerini arıyoruz. Buluyoruz. Sonra ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Adnan Bey'e iletiyoruz. O da derhal Kartal'ın içeri alınmasını sağlıyor. Ha bu arada öldürülen adamlar senin adamların. Soran olursa.
Tabii tabii. <laughs> Sonuçta Nezih Bey için her şeyi yapmaya hazırız. Ee, bu arada Atilla Bey, sorma fırsatınız oldu mu bilmiyorum ama eğer biz bu mevzuyu halledersek eski konumumuza geri dönebileceğiz değil mi?
Mesut, Nezih Bey ikinci şanslara pek inanmaz. Artık bizimle değilsin.
Sizinle değil miyim?
Bundan sonra da olmayacaksın. Başarısızlık bizim çalıştığımız insanlarda aradığımız bir nitelik değil maalesef. Adnan Bey tekrar merhaba. Ben Bahar Hanım'la dün konuştum. Kendisi teklifimize pek sıcak bakmadı.
Yani başlıyoruz.
Evet. Deliller bu gece elinizde olacak. Mesut size bizzat iletecek.
Tamam. Teşekkürler. Gerisini ben hallederim. Aha, bu da bizden kopamıyor. Söyle Mesut.
Kartal, nasılsın inşallah?
Biz seninle böyle hal hatır soruşacak kadar samimi miyiz Mesut?
E sen söyle Kartal'ım. Benimle acilen samimiyet kurması gereken sensin vallahi.
Niyeymiş o?
Ne oluyor lan?
Sakin, sakin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Korkma Kartalım. Seninle samimi olmamızın zamanı geldi. E Çıngıraklı sensiz olur mu? Olmaz. Hayatının bundan sonraki elli yılı da o küçük aletin içinde. Kamil'im sana şimdi anlatır onu. Sen de karar verirsin. Sonra da ararsın beni.
Arkadaş gene mi flash disk?
Yani kısaca Mesut abi seçim senin diyor. Onun için hava hoş. Ya bu görüntüler tesadüfen senin eline geçmiş olur. Sen de Nezih'in Mesut abime yıllar sonra atmış olduğu kazıkta doğru tarafta durursun. Ya da
Ya da...
bu görüntüler Adnan Bey'in eline geçer. Nezih'in dediği olur. Seni de hemen içeri atarlar.
Kimmiş ya bu Adnan Bey?
Adnan Tekin, eski savcı.
Allah Allah. Bak sen. İyi bakalım bir ne varmış bunda.
Önce bir ben bir bakayım. Özel olabilir. Neticede bir polis. Kalk kalk al şu bilgisayarda.
Çay da güzelmiş ha.
Afiyet olsun.
Kartal abi.
Oğlum bakma sen.
Tamam, tamam. Çalıntı araç ihbarı geldi Ferhan'ınkinden. Hadi toparlan.
Tam da zamanı yani.
Tamam çıkacağız biz de şimdi.
Efendim abi. Emin misiniz? İyi tamam.
Tamam eyvallah geçiyoruz biz.
Tamam. Sen de alıcı çıkmış.
Kimden?
E var bizim de bir çevremiz malum. Seninkinin daha az yasal olan.
İyi tamam sen ona git.
Sen de ihbara.
Aynen.
Ruşen abi, Şesu. Hadi gidiyoruz.
Kartal Başkan. Bizim iş ne olacak?
Senin iş tamam. Mesut'u ara söyle. Ne de olsa en güzel dostluklar bir flash diskle başlar.
Nasıl olacak o iş?
Konyalı halledecek senin işi. Çocuğu kaçırmaya falan kalkmayın gene. Geri döneceğim abi.
Selam. Kamil abi. Nereden nereye ya? Değil mi abi?
Nerenin güvenlik kayıtları bunlar?
Nereni istersen. Ama şimdi bize Nezih Bey'in kamera kayıtları lazım. Bey'in kamera kayıtları lazım. Ha. Evet. Nezih Bey'in mekanlarını bulduğumuza göre şimdi içlerine bakabiliriz.
Vay be. Nasıl yapıyorsun sen bunları?
<laughs> Bunlar bir şey mi ya?
Nerede öğrendin oğlum sen böyle şeyler yapmayı?
Ya çocukluğumdan beri bilgisayarın başında büyüdüm ben. Bizim nesil böyle. Gerçi sen de bizim nesil sayılırsın ama yani bazılarımız böyle. Annemler bana ilk bilgisayarımı aldığında yedi yaşındaydım.
Annenler kim lan? Sen bu evin çocuğu değil misin?
Yo. <laughs> Ya bende bu evin çocuğu tipi mi var?
E Kartal'a abim diyorsun.
<laughs> Ya abi bir baksana bana ya. Kartal abinin öz kardeşi olabilir miyim ben? Nerede bende o karizma? Biz cadde çocuğuyuz.
Hangi cadde lan o?
Abi İstanbul'da kaç cadde biliyorsun?
Lan başlatma caddenden. Zaten adın Konyalı.
Bağdat Caddesi ya işte Bağdat Caddesi karşıda.
Madem öyle de ne işin var bu Allah'ın çıngıraklısında?
Herkesin bir hikayesi var işte. Nereden nereye?
Nereden nereye?
Komiser sen daha fazla gelme, içerisi karışacak.
Karışmazsa hatırım kalır.
Selamun aleyküm. Nezi! Nezi! Neredesin lan?
Ne oluyor lan?
Bırak lan silahını, polis var karşında. Bırak silahını!
Nerede lan Nezih? Söyle gelsin yoksa yakarım burayı.
Sen nereye yakıyorsun ya?
Kardeşim nerede? Leyla nerede?
Bilmem. Burada arayacağına sahip çıksaydın ya kardeşine. Atın şunları dışarı Nezih Bey gelmeden.
Leyla nerede?
Boşuna hava atma. Bana bir şey yapamayacağını ikimiz de biliyoruz.
Efendim söyle Batu.
Leyla'ya bir şey olursa senin...
Beni öldüremezsin. Öldürürsen savaş çıkar.
Leyla'ya bir şey olursa bütün cihan yanar.
Tamam. Kartal! Biz bulmuşlar çabuk.
Atilla Bey, iyi misiniz? Doktor çağırın.
Siz ne işe yarıyorsunuz? Eliniz armut mu topluyor?
Polisim deyince Atilla Bey.
Merak etme, Nezih Bey'in haberi olsun, o silahlar çok güzel patlayacak.
O görüntülerin mutlaka bir kopyasını almış olması lazım.
Bunların eline geçmesi imkansızdı. Belli ki Mesut'la işbirliği yaptılar.
Mesut'un o kameralara erişim var mıydı?
Bazılarına erişimi var. Bahar'ınki de ondaydı. Ama burası benim özel mekanım. Buraya erişemez. Buraya ancak Atilla erişebilir. Ama o da asla böyle bir şey yapmaz.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Atilla'yı on dört yaşından beri tanırım. Benim yanımda büyüdü. Evladım sayılır. Zaten ihanet edecek olsa elinde bundan daha fazlası var.
O zaman o Kartal sizin güvenlik sisteminize girdi.
Kartal denen kara cahil böyle şeylerden anlamaz. Yanında bir kıl kuyruk var, ne o? Vanlı mı Konyalı mı ne diyorlar? Ona yaptırmıştır. Yaşı da çok genç. Yazık olacak çocuğa.
Ama emri Kartal verdi değil mi?
Kesinlikle onun işi bu. Bu defa sınırını çok aştı. Kızım yanında olmasa ben ona yapacağımı bilirim.
Bazen çocukların aklını başına getirmek için daha sert yöntemlere başvurmakta fayda olabilir.
Haklısınız. Çözülür. Kartal'ın otopark macerası ile ilgili kayıtları tekrar bulmak için doğru insana bir telefon yeter. Çok teşekkür ederim dostluğunuz için.
Rica ederim. Sonuçta bu meselede beraberiz değil mi?
Hoşça kalın. Eve gideceğiz.
Nezih Bey, bir sorunumuz var ama.
Hı. Nedir?
Atilla aradı. Size ulaşamamış. Kartal sizi ziyarete gelmiş.
Nezih Bey, ne olduğunu anlamadık. Aniden geldiler.
Otur. Sen iyi misin?
İyiyim. Merak etmeyin.
Demek bir de sağa sola ateş açtı ha?
O değil. Komiser. Birlikte geldiler.
Şahin söylemişti. Yanındaki komisere güveniyor diye. Demek ki beyimiz yanına polisi alınca prime time'da mekan basmaya başlamış.
Ne yapmamızı istersiniz?
Sen değil. Şahin nerede, onu bulmamız lazım.
Muhtemelen bir yerlerde sizden haber bekliyordur. Malum evden de kovuldu.
Şahin'i hemen bulun. Bana o mahalleye girecek adam lazım.
Ne yapıyoruz? Sakin. Sakin abi. Nerede lan sahibiniz?
Çok beklettin. Sen gelmeden başlamayalım dedik.
Mahallemize şeref verdiniz Atilla Bey.
Bence bunu dinlemek istersin. Nezih Bey, herkes yerini aldı.
Kartal, sahip olduğun her şeye son bir defa bakabilirsin. Bütün ömrün boyunca kurduğun her şeyin on beş dakika içinde nasıl yok olduğunu göreceksin.
Çaresiz izleyeceksin. Başlayın.
Yapma! Yapma! Yapma!
Çok mu canın acıdı?
Ben yirmi beş yılımı verdim bunlar için. Kimse benden bunu alamaz, sen de alamazsın. Birileri ezecekse bunu, ben kendim ezerim. Ben bunları tek başıma yaptım lan. He? Bitti mi? Yeniden yaparım. Beni bundan mı yıldıracaksın, he?
Onunla değil. Bununla.
Çocuğu! Çocuğu!
Başı, başı, başı hepsi gider. Başı, başı dur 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 hepsi gider başı.
Sık, sık, sıksana.
Dur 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 dur.
Bir öldü diye delirdin. Sıkarsan hepsi ölür. Sen kendini düşünmüyorsun değil mi? Peki onlar? Bırak oğlum. En doğrusunu yaptın. E hadi. İşimiz bittiğine göre çıkalım. Ama hep birlikte. Hadi senize. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Oğlum senin şoförün yok mu? Hı? Sen niye araba kullanıyorsun? Atilla'sın ya sen.
Yanlış bir şey yapma Kartal. Bedelini ödeyebilecek kadar güçlü değilsin, bunu ikimiz de biliyoruz.
Beni öldürme diye yalvarırken bile böyle kibir he?
Kibir değil, kibir değil. Gerçek bu. Eğer beni öldürmeye kalkarsan
Savaş çıkar. Değil mi? Öyle demiştin. Hı? Cevap versene lan.
savaş çıkar. Savaş çıkar ama kazananı sen olmazsın.
O zaman kaybederiz Atilla. Ne yapalım? En azından sevdikleri uğruna savaş çıkarmadı demezler. Kaybetti derler. Ama haysiyetsiz demezler. Sen bilmezsin. Benim için bu hayatta en önemli şey.
Yapma. Yapma, yapma, yapma. Ne istersen yaparım. Ne istersen söylerim. Nezih Bey'le ilgili ne istiyorsan söylerim. Yapma.
Bir şey konuşuyoruz. Bilmiyorum belli ki. Sen böyle yalvarmazsın. Benim için bu hayattaki en önemli şey kazanmak değil. Gerekirse ölmek. Ama haysiyetimden ölmek. Şimdi hazırsan savaş çıkarayım.
Yapma, yapma.
Ama bunu sadece senin bilmen yetmez.